Skip battle diyorsunuz. Burayı story'e atlıyorsunuz. Gene skip.
In the wake of the massive explosion, an ordinary
Gene skip. Ben bunu öğrendiğimde 20 tane reroll atmıştım. 2 saat oraları oynadım hep.
Ah! Would you stop chasing me? Oh, dead end. Here I come! Here I come! Yeah! Wait.
Hello?
Kingdom? Wow! Here I come!
Lightning strike!
Here I come!
Lightning strike!
Here I come! Hey!
Şimdi wish atlayacak sanırım.
<laughs> It wasn't that difficult.
The cookies are...
You like it spicy, huh? <laughs> Lost your coins?
Huh?
Fools!
Ve sizi burada salacak şimdi.
Oh, there it is!
Burada buraya tıklamayın, girmeyin içeri.
It's running into the Roll Cake Forest! Let's go!
Burada sizi salıyor. Burada kodları da girebiliyorsunuz. Şöyle sağ üstten settings diyorsunuz. Info'ya geliyorsunuz. Burada player ID'niz var. Bunu kopyalıyorsunuz. Şöyle ekran vereyim. Kod girme sitesine geliyorsunuz. Pardon. Aynen buraya ID'nizi giriyorsunuz. Alta da kodu giriyorsunuz. Şu andaki aktif kodlar bunlar.
Ben açıklamaya koyarım bu kodları. Sonra oyunu kapatıyorsunuz. Kapatıp açmazsanız kodlar gelmiyor. Tamamen kapatıp açmazsanız. Bir site var. Bunu da açıklamaya koyarım. Bu sitede şuradaki dedeye tıklayınca buraya eğer hesabı bulduysanız, istediğiniz karakteri aldıysanız buraya mailinizi giriyorsunuz. Claim reward diyorsunuz. Buradan da 3000 elmas geliyor. 10 wish demek 3000 elmasta. Şimdi girdik oyuna. Posta kutusundan sağ üstten claimliyoruz ödüllerimizi. Şu 3000 elması almıyor. Bazı şeyleri almıyor bazen. Elinizle tıklamanız lazım. Sonra gacha'ya tıklayıp wishlerimizi atmaya başlıyoruz. İkinci yere tıklayıp buranın en altına gelip buradan en alttakini seçmemiz lazım. Burada 3 tane banner var. En alttaki Shadow Milk Cookie'nin olduğu yere geliyoruz. Wishlerimizi sallıyoruz. İsterseniz skipleyebilirsiniz. Tercih meselesi. Bakalım bize bir şey çıkmış mı? Kanka olmadı, buna çıkarsa bunu sana veririm. <laughs> Sanmıyorum da tek de çıkacağını. Büyük bir ihtimalle bir şey çıkmadı şu an. Aynen. Bir onlu daha sallayalım.
Don't worry, I won't hurt you. Or will I?
Epic yüzü göremedik daha.
Swift as the wind.
Is there anything I can do for you?
Ha bak böyle teyze böyle kızınca bilin ki hiçbir şey atmadı. Epic bile yok. Ayarlardan tuzluyu atın. Bir şey çıkmadıysa gelin buradan. Delete account deyin. Hesabı silin. Ve baştan başlayın. Bu şekilde yeni mail açmadan guest hesabıyla sınırsız şekilde reroll atabilirsiniz. Eğer bir şey çıkarsa da zaten bağlarsınız Google hesabınıza falan, ne varsa Facebook. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.